Herkese merhaba, selamlar. Ee, bugün ne yaptım? Mutfağa girdim, bayağı önlüğümü falan taktım. Ee, değişik bir şey, içerik olsun istedim. Hani hep böyle spor paylaşıyoruz falan filan. Biraz da böyle komikli, eğlenceli bir şey olsun istedim. Ee, San Sebastian kek yapacağım. Hem sizinle tarif paylaşmış olurum, hem de birlikte yapmış oluruz. Çok hani keyifli bir şey olur diye düşünüyorum. Ee, ve bu arada size bir sürprizim var. Yanımda e, tabii ki kim var?
Tabii ki ben varım.
<laughs> Volki var.
Olmazsa olmaz. <laughs>
Aynen. Ona da önlük giydirdim gördüğünüz gibi.
Evet. Hazırız.
Evet, ikimiz de hazırız. Şimdi e, birazdan direkt başlayalım diyoruz. Ben malzemelerin hepsini de hazırladım.
Hadi başlayalım o zaman.
E, size eklerken de hepsini paylaşacağım. Miktarını, osunu busunu. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Gel Volki. İlk önce iki tane e, malzememiz var. Şeker ve labne. üç yüz elli gram şeker, altı yüz gram labne. İkisini birlikte ilk önce bir karıştırıyorum. üç yüz elli gram şeker istiyorum. Okey. Yes. Sonra önce bir ikisini karıştıracağım.
Şimdi e, labne ile e, şeker iyice karıştıktan sonra altı tane yumurtayı teker teker ekleyeceğim. Yani önce bir yumurta ekleyeceğim, tekrar karıştıracağım. İkinciyi ekleyeceğim, tekrar karıştıracağım. O şekilde altı tane yumurta ekleyeceğiz ve karıştırmaya devam edeceğiz. Volki, yumurtaları sen kırmak ister misin?
Lütfen devam edin.
Yumur-, yumurta kırmayı seversin.
<laughs>
Şu an gözükmüyorsun sen.
Hallederim. Kırarım. Olsun.
Evet, şimdi yumurtalara geçiyorum. Bahsettiğim gibi altı tane yumurtayı e, Volki'ye kırdırtacağım. Kendisi yumurtalarla çok haşır neşir olduğu için o kısmını o kısmını o yapsın istedim.
Evet, sabah akşam yumurta yiyoruz. Severiz.
Şimdi bu, buna kırıyorsun.
Okey.
Sonra bundan buna boşaltıyorsun. Evet. Size biraz yaklaştıracağım. Şöyle. Birinci yumurtayı koydu. Bu arada mikser bir yandan e, çevirmeye devam ediyor. E, ikinciyi hemen ekleme. Yumurta birazcık aynen.
Tamam. Bence ikinciyi de koyalım.
İkinciyi de koyalım. İkinciyi de ekledik. Böyle böyle altı tane yumurtayı ekliyoruz. Ondan sonra e, ne yapacağım? Ekşi krema koyacağım. Onun ne kadar olduğunu söyleyeyim. beş yüz gram kadar e, ekşi kremayı da ekleyip devam edeceğiz.
Bu arada e, yarın Anneler Günü biliyorsunuz. E, belki annenize de böyle küçük bir sürpriz yapmak istersiniz diye böyle bir tarif paylaşmış olalım. Evet, tüm annelerin de Anneler Günü'nü kutluyoruz buradan.
Evet. Birer kaşık yavaşça.
Evet, şimdi beş yüz gram ekşi krema ekleyeceğim. Yumurtaları iyice karıştı çünkü.
Bence süper bir kıvam aldı. Açtın mı?
Burada beş yüz gram ekşi krema var. Ee, ölçtüm daha önceden. Direkt bunun hepsini boşaltıyorum.
Ya bu tempo devam etsin biraz.
Okey. Şimdi sırada unumuz var. Burada otuz altı gram un var şu anda. Bunu kaşık kaşık direkt, e, karışımın içine ekleyeceğim. Eklemek ister misin?
Lütfen devam et. Gel gel. <laughs>
Evet, şimdi son adım, e, çok az vanilya ekleyeceğim ama yani iki damla falan, çok çok az. O da, e, tat versin diye. E, hemen bunu da ekliyorum. Ondan sonra şöyle bir kabım var. Göstereyim. Karışımı bunun içine döküp, e, fırına vereceğiz.
Lütfen.
Evet, vanilyayı da döktük. Bir ya da iki damla, çok az.
Çok az.
Şimdi, e, iyice karıştıktan sonra artık, e, kaba dökeceğiz birazdan ve son aşamaya geçeceğiz. Evet, şimdi, e, karışımı alıp bu kaba döküyorum.
Sokmuyor.
Sıyırma bence çok. Dibine girme. Hı.
Şurayı sadece. Tamam.
Güzel.
Evet, şimdi koydum. Ee, havasını almak için şöyle ufak ufak vuruyorum. Tamam. Evet. Durduruyorum. Ee, önceden ısıtılmış, yüz seksen derecede ısıtılmış fırına hemen e, koyuyorum ve ortalama kırk dakika gibi bir süre fırında kalacak ve pişecek inşallah. Evet, San Sebastian'ımız pişti. Bir yirmi dakika kapağı kapalı bir şekilde, sonra bir yirmi dakikada hafif aralık bir şekilde fırında beklettim kapattıktan sonra. Şimdi artık alıyorum.
Söyleyeyim.
Evet, San Sebastian'ı fırından çıkardık. Bayağı iyi gözüküyor. Sence nasıl oldu Volki?
Bence harika oldu. Süper görünüyor çünkü.
İyi gözüküyor. Şimdi bu gece buzdolabında bekleteceğiz. Yarın da bir güzel dilimleyip yiyeceğiz. Ee, en sonda zaten yediğimiz halini paylaşıp videoyu bitireceğiz. Kocaman öpüyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Löp.